Merhaba, ben klinik psikolog Fulya Kökden Akdoğan. Bugün sizlerle duygusal açlığı konuşuyor olacağız. İsminden de anlayacağınız gibi duygusal açlık aslında duygularımızın aç olma hali. Yani fiziksel açlıktan oldukça farklı bir boyut. İsterseniz önce fiziksel açlık ne bunu konuşalım ki duygusal açlığı daha kolay anlayabilelim. Fiziksel açlık genel anlamda bakıldığında insanların fiziken aç olma hali. Yani uzun saatler yemek yememiş olabiliriz. Sonrasında yemek yemediğimiz için bir yorgunluk hissedebiliriz. Kan şekerimizin düştüğünü düşünebiliriz. Ya da karnımız guruldamaya başlayabilir. Bize bu tarz sinyaller verir. Ve akabinde de yeme davranışı gerçekleştiririz. Ve yeme davranışından sonra fiziken doyarız. Doyduğumuzu anladığımız anda çatalımızı ve kaşığımızı bırakırız ve sofradan kalkarız. Ve sonrasında da herhangi bir şişkinlik, herhangi bir hazımsızlık ya da herhangi bir suçluluk duygusu hissetmeyiz. Fakat duygusal açlık bunun tam tersine, duygusal olarak aç hissettiğimiz için, aç olan duygumuzu yemekle doyurmaya çalıştığımız için masanın başına oturduğumuzda tokluk hissi olmasına rağmen o yemeğin başından kalkmak istemediğimiz, bir türlü kaşığımızı ve çatalımızı bırakmadığımız, o yemek bittikten sonra bile hala daha buzdolabının kapağını açıp işte bir çikolata, bir meyve suyu içtiğimiz ya da bir meyve yemeye çalıştığımız bir hal aslında. Yedikçe de biz bundan tatmin olmuyoruz. Dolayısıyla fiziksel bir açlık ortada olmadığı için, duygumuzu da yemekle doyuramayacağımız için tıkanırcasına yeme boyutuna varan bir problemle karşı karşıya kalmış oluyoruz. Ve akabinde de bu yemeği yedikten sonra mutlu olmadığımız gibi belli bir süre sonra da suçluluk duygusu hissetmeye başlıyoruz. Ben şimdi bunu neden yedim? İşte kendimi şiş hissediyorum, kilo aldım, işte selülitlerim arttı gibi gibi, yani fiziksel görüntümüzden memnun olmama hali. Sonrasında da yüzde doksan bu kişiler hazımsızlık yaşıyorlar, mide ve bağırsak problemleri yaşamaya başlıyorlar ve çok fazla kilo aldıkları için de bir diyetisyene başvuruyorlar. Fakat her ne kadar diyetisyene başvursalar da kilo verme yolculuğunu sağlıklı bir şekilde tamamlamakta zorluk yaşıyorlar. Çünkü kilo almalarının ve yemelerinin sebebi duygusal bir boyut. Bu yüzden eğer sizde bir duygusal açlık olduğunu düşünüyorsanız, yani öfkeli hissettiğinizde, sinirlendiğinizde, sevilmediğinizi düşündüğünüzde Herhangi bir durumu stres haline getirdiğinizde kendinizi bir şeyler yerken ya da bir şeyler yemek ister halde buluyorsanız büyük ihtimalle duygusal bir açlık yaşıyorsunuz demektir. Ve bu açlığın üstesinden gelebilmek için, kilo verebilmek için tabii ki bir diyetisyenle çalışmanızın önemi büyük. Fakat bununla birlikte bir ruh sağlığı uzmanından da yardım almalısınız ki doyurmak istediğiniz duyguları yemekle değil de farklı şeyler yaparak doyurabilin. Bu yüzden eğer siz de bu belirtilerin olduğunu düşünüyorsanız lütfen bir diyetisyene başvurduğunuz gibi bir ruh sağlığı uzmanına da başvurun. Çünkü duygusal açlık bir şeyler yiyerek geçebilecek bir durum değil.